Vipul'un anlaması için elimden geleni yaptım. Hatta olanlar için ondan özür diledim. Ama engel olamadım. Köyüne geri döndü.
Sakshi, orada olanlar doğru değildi. Bu yüzden Purvi için endişeleniyorum. Kim bilir şu an ne düşünüyordur. O yüzden düğünü neden durdurduğumun sırrını ona söylemek zorunda hissediyorum.
Bunu yapamazsın Virendra.
Ben ona söylemek zorundayım. Gerçeği Purvi'den saklayamam.
Saklamak zorundasın. Ne olursa olsun sakla. Bu sırrı başka kimseyle paylaşamayız.
Bak Sakshi, bu sırrı sadece ama sadece bir tek çocuklarımıza söylemeyecektik. Purvi'den saklamayı konuşmadık. Purvi'ye olanları açıklamak zorundayım. Onun iyiliği için başka şansımız yok Sakshi. Ona söylemek zorundayım. Sakshi, onu da düşünmek zorundasın. Bilmesi onun iyiliğine olur. Neden ona verdiğim sözü bozdum? Neden onu düğününden kaçırdım? O yüzden ona söylemeliyim.
Sakshi bayağıdır Virendra ile odada konuşuyor. Acaba aralarında ne dönüyor? Hala çıkmadılar.
Anne, olay o kadar büyük ki tartışması da büyük olacak. Zaten Sakshi yengem küplere binmiş bir haldeydi. Abim kolay kolay kurtulamayacak. Değil mi?
<laughs>
Neler olmuş? Sakshi niye bu kadar üzgün görünüyor? Bu yenilginin göstergesi gibi. Sanırım abim onu ikna etmiş. Ava çıkan avlanmış. Virendra abi istediğini elde etmiş.
Bir bahane bulmuş olmalı. Purvi'nin düğününü durdurduğuna dair Sakshi'ye bir bahane uydurmuş olmalı. Virendra ağlıyor olmalıydı. Ama aksine kafası dik bir şekilde çıktı. Çok merak ediyorum. Neler döndüğünü öğrenmeliyiz.
Purvi! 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 Purvi'nin dolaptaki bütün eşyası gitmiş. Purvi evi terk etmiş olabilir mi?
Hey bana bak. Purvi'yi burada gördün mü?
Hayır efendim. Onu görmedim.
İyi tamam. Purvi! Purvi!
Virendra, niye bağırıp duruyorsun? Niye Purvi'yi arıyorsun? Nereye gitti?
Önemli bir işim var. O yüzden arıyorum. Sizi ilgilendirmez.
Ama...
Hey dinle. Purvi'yi arıyorum. Gördün mü?
Evet efendim, bütün eşyalarını aldı ve gitti. Onu az önce yolcu ettim. Tek başına gidiyordu efendim.
Anne, satılık gelin kaybolmuş. Yoksa Vipul onu kaçırıp götürdü mü? <laughs> Anne çok güzel olmaz mıydı? Böylece satılık gelinimizden kurtulmuş olurduk.
Purvi nereye gitti biliyor musun?
Efendim, Bayan Purvi taksi çağırıp otobüs durağına götürmesini söyledi.
Otobüs durağına mı? Purvi bu şekilde gidemez. Bu onun suçu değil. Beni bu kadar net bir şekilde uyarmıştı. Eğer düğününde bir sıkıntı daha çıkarırsam gerçekten gideceğini söylemişti. Ama bunun olmasına izin veremem. Purvi'nin gitmesine izin veremem. Hemen otobüs durağına gitmeliyim. Sarasvati otobüsü nereden kalkıyor?
Efendim hemen şurada duruyor. Acele edin.
Bu mu?
Evet bayım o.
Purvi!
Sarasvati otobüsü 5 dakikaya kalkacak. Herkes acele etsin. Hadi çabuk.
Purvi! Purvi! Purvi burada... Affedersiniz hanımefendi, başkası sanmıştım.
Sorun değil.
Haber vermeden nereye gitmiş olabilir ki?
Ne? Muhtar burada ne yapıyorsunuz? Birini mi yolcu ediyorsunuz?
Aksine biri beni terk etti.
Evet, ben yakın bir tanıdığımı arıyordum da.
Umarım bulursunuz. Ama acele edin. Böyle yerlerde insanlar birbirini sonsuza dek kaybedebiliyor.
Hadi kalkıyor. Hadi otobüs gidiyor.
Hepsinin tek suçlusu benim. İlk önce Purvi'ye gerçeği söylemeliydim. Eğer gerçeği biliyor olsaydı beni asla terk etmezdi. Purvi!
Beni arkanda bırakıp nereye gidiyordun? Ha? Söyle. Nereye gidiyordun? Hadi lütfen söyle.
Senden uzaklaşmak istedim. Çok uzağa gitmek istedim. Seni ve sevgini arkamda bırakmak istedim ama yapamadım Virendra. Yapamadım, olmadı. Ben gerçekten sana neden böyle bağlı olduğumu bilmiyorum Virendra, bilmiyorum. Ama bunu beceremiyorum. Çok zorlanıyorum. Binlerce kez bu bağı koparmayı denedim ama senden uzaklaşamıyorum, yapamıyorum. Her seferinde daha da güçleşiyor ve ben gidecek cesareti bulamıyorum Virendra. Her seferinde sana daha da yakınlaşıyorum ve sana olan bağım daha da güçleniyor. Virendra, sen bana ne yaptın böyle? Bu bağı koparmak için her şeyi yapıyorum. Ama ne yaparsam yapayım koparamıyorum. Bana nasıl bir büyü yaptın da bu hale geldim ben? Bu aşkın büyüsü nasıl bir şeyse sensiz yaşayamıyorum Virendra. Sanki Tanrı bizi birbirimize bağlamış gibi hissediyorum. Senden ayrı kalamıyorum. Olmuyor. Beceremiyorum. Sen olmadan kendimi bir parçam benden ayrıymış gibi hissediyorum. Nefes alamıyorum. Zannediyordum ki eğer evlenirsem sonunda seni unutabilirim ama yapamıyorum Virendra, olmuyor. Asla beceremiyorum. Ne seni unutabiliyorum ne de olanları yoluna koyabiliyorum. Hiçbir şeyi beceremiyorum Virendra. Senin için deliriyorum. Niye beni bu kadar seviyorsun? Niye bana böyle yapıyorsun? Neden beni gerçekten deli divane ediyorsun? Niye bana böyle davranıyorsun Virendra? Bütün kontrolümü kaybediyorum. Virendra, lütfen beni bırakmalısın. Hepimiz için en doğrusu bu olacak. Ben beceremiyorum Virendra. Seni asla unutamıyorum. Lütfen yardım et.
Ne sen beni bırakıp gidebilirsin, ne de ben gitmene izin verebilirim. Bana karşı kırgın olduğunu biliyorum. Haklısın da. Hem de sonuna kadar.
Ama gerçeği söylememe izin ver Purvi. Eğer öğrenmeden gitseydin kendimi asla affedemezdim. Gel. Benimle gel.
Hayır. Virendra, ben eve nasıl dönebilirim? Sakshi orada olacak. Eğer bizi bu şekilde görecek olursa o zaman...
Sakshi'yi artık düşünmeyeceksin. Artık hiç kimse ikimizi ayıramayacak. Ne bir insan ne de kader.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.